Vurguladığınız en önemli konulardan bir tanesi de şüphesiz ki fay yasası. Şimdi kanun taslağı deprem, heyelan, çığ düşmesi ve sel gibi doğa kaynaklı olayların afete dönüşmemesi için yapılaşmaya getirilecek kısıtlamaları kapsıyor. Yani olduğu gibi taslaktan aldım bu tanımlamayı. Bir not da düşelim bu meseleye. Türk Mimar ve Mühendisler Odası Birliği kendilerinden görüş alınmadığını vurguluyor ve içerikten memnun değiller. Meslek grupları düzenlemenin afet öncesi, sırası ve sonrası yapılacakları da açık hale getirmesi gerektiği görüşünde. Risk içeren yerlerin yapılaşmaya açılmaması gerektiğini de defaatle vurguluyorlar. Sizin bu konuda değerlendirmelerinizi, düşüncelerinizi merak ederiz. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz hocam? Şimdi peşi sıra çok önemli bir konu olduğu için bu konuyu ilgilendiren soruları sormak isterim. Şu anda Türkiye'de devlet önderliğinde ciddi bir TOKİ projesi gündemde konuşuluyor. Her ilde yapılacak binlerce konuttan bahsediyoruz. Böyle devasa bir proje öncesinde acaba bu fay yasası neden çıkarılmadı? Fay yasası söz konusu hassasiyetleri de kapsam içine alırsa, hassasiyetleri sıralamıştım soruda ve o haliyle çıkarsa şu anda devam eden hali hazırda inşaatlar bu yasadan etkilenir mi? Ama asıl tüm bu alt sorularla birlikte soru gelsin. Bunca afete rağmen fay yasası neden hala çıkarılamadı?
Şimdi fay yasası neden çıkarılamadı? Herhalde siyasi nedenlerle olsa gerek. Bir de tabii böyle bir yasa çıkarttığınız zaman problemin büyüklüğü var. Demin siz de dediniz, Türkiye'de 25-30 tane kentin içinden fay geçiyor, aktif fay geçiyor. Siz bu aktif faya rağmen fayın üzerinde binalar yapmışsınız, kentleşme yapmışsınız. Dolayısıyla böyle bir fay yasası çıkarttığınız zaman o kentlerinden bir takım işler yapmanız lazım. Faydan uzaklaşacak önlemler almanız lazım. Yeni yeni işler yapmanız lazım. Bu da ekstra zaman, ekstra para, ekstra problem demektir. Siyasette bu işle uğraşmaz. Onlara göre kendilerinin belli bir süresi var, hükümet etme süresi. O sürede ne kadar boyalı, badanalı işler yapar, halkı memnun ederlerse bir daha seçilirler. Yani kim bu altyapıya, yıkıma girecek bu problemlere? Onun için herhalde istemiyorlar. O nedenle çıkmadı ama bu dünyada olan bir yasa. Bütün dünyada deprem kentlerinde çoğunluğunda aydın, bilime inanan, teknoloji sahibi olan ülkelerde fay yasası vardır. Ve bizim teklifimiz de o zaman, ben de Türkiye Jeoloji Mühendisleri Odası'nın deprem konseyindeyim, deprem danışma kurulundayım.
Bizim amacımız şuydu. Hiç değilse kentlerin içinden geçen bu fay zonlarına bina yapmayın, uzak durun. %100 ölümdür buralarda bina yapmak, kenti geliştirmek. Bunun için bu iş verildi ve bir de farkındalık yaratmak için belediyelere, yerleşim insanlarına, oradaki halka. Ama olmadı maalesef. Yani ben siyasi nedenlerle çıkartılmadığını düşünüyorum.